O ne lan? Rock buradaymış. <laughs> Bir de emekliyor kedi gibi. Allah cezanı vermesin Rock senin. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yarım kalan bir işimiz vardı ki Konuşan Kedi Gaffur asla işini yarım bırakmaz. Evet arkadaşlar, burada malzemelerimiz... Bir dakika. <laughs> Evet. Burada malzemelerimiz var arkadaşlar. Hemen bir malzemelerimizi tanıtıyorum. Bir adet halı. E, toplam üç adet e, dondurma. <klink> Alacağım hepsini. Evet. Bir adet e, yangın söndürme tüpü. Ondan sonra cumada ne varmış? Bir de bombaya koymuşum buraya. Niye koydum bilmiyorum. Patlayacağız, kaçın. Evet sevgili Konuşan Kediler ailem, bugün bu oyunu bitireceğiz. Arkadaşlarımızı ve kendimizi bu iğrenç kötü dondurmacının elinden kurtulacağız arkadaşlar. Ve konuşan kedili dondurma yapamayacak bizden. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Önce şu dondurmaları bir alayım mı bir? Evet, yavaştan alayım. Şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Bir de bir şey verecek. Ne verecek bilmiyorum. Bakalım. Hop bilik. Gel abi, gel gel gel. Keşke hepsini birden alma olsa ama yok. Maksimum bir adet eşya alabiliyoruz arkadaşlar patimize. Patimiz mi küçüldü anlamadım ki ya. Heh, evet, şimdi sevgili Konuşan Kediler alem hep beraber butona basıyoruz. Cıpız. <laughs> Bakalım bize ne verecek. Şeker mi? Şeker bayramı geçti ya. Baya baya oldu geçeli değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet, şekeri aldık arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu nereye koyalım onu da bilmiyorum. Şuraya saklayalım mı şeker? Evet, şeker şurada kalsın abi. Ya da yukarı mı koysak? Of, bilemedim ya. Daha bir sürü işimiz var. Şekeri koy abi şuraya. Burası bizim depomuz arkadaşlar. Bir dakika, şeker nerede lan? Heh, şeker orada, aman bak unutmayalım. Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Hmm, düşün Gaffur düşün. Gelin ben arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Aha, uyuyor bu. İyi geceler abi. Aman seni uyandırmamam lazım benim. Şuradan bir gidelim abi. Anam bu da burada. Ay. Şimdi arkadaşlar bana bir yer lazım. O yer bu yer değil. Hadi abi bekleme yapma abi. Yolu kapatma abi. Hadi devam abi hadi. Burası da değil. Arkadaşlar bir yer arıyorum da bir dakika bulacağım inşallah. Bu tarafta mıydı acaba? Hayda al işte ya. Yolu kapatmayın abi. Uyuyor musun sen? Ben kaçıvereyim yanından abi. Aa! Ayağım patim takıldı arkadaşlar. Lan bırak beni. Eyvah, dondurmacı gelecek. Eyvah, kaç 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 kaç. Heh. Oh be, kurtuldum. Şimdi arkadaşlar benim aradığım bir yer var, tamam mı? Orayı bulmam gerekiyor. Bir de arkadaşlar şifre arıyoruz. Onu da bulacağız. Aha bakın bir tanesi burada, sıfır, unutmayın. Bir tane şifreyi bulduk abi, güzel.
Ya o kadar karışık ki, o kadar zor bir oyun ki. Size anlatamam arkadaşlar. İmdi, imdi, imdi. Ne dücük. Eyvah, robot burada. Ne oluyor lan? Ay kaç Gaffur, kaç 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 kaç. Buradan mı gidelim? Hadi bir buradan gidelim abi. Aha, kilitli bir kapı var arkadaşlar burada. Bir de olmazsa olmaz temizlikçimiz var. Aa, burası ilk geldiğimiz yer. Tamam. Buradan başlayalım abi. Şöyle girelim. Şimdi benim bu taraflarda bir merdiven koymam gereken bir yer var arkadaşlar. O yeri bulmaya çalışıyorum. Nerede, nerede, nerede? Burada bir buton var. Buna bastık. Arkadaşlar bu e, kısa yolu açtı. Bir şey değil bu. Ya önemli de şu an için bize merdiven koyacağım yer önemli şu an bizim için arkadaşlar. O yeri bulmaya çalışıyorum. Alt katta biliyorum burada bir yerde ama nerede? Anam anam anam. Davetsiz bir misafirimiz var. Gel lan gel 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 gel. Sana yılın fake'ini atayım gel. Gel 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 gel. Hop. Anam dur. Dur abi. Ana. Tablo düştü la. <laughs> Gel gel abi gel. Gelsene lan. Gel. Gel. Al bakayım şunu. Ana. Lan gel. Şşş. Heh, gel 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 gel. Hop hadi bye bye. Evet sevgili konuşan kediler alem, o yer bu yer değil. Buradan çıkalım. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, ne yapıyorsun Gaffur diyenler için merdiven koyacağım bir yer var. Orayı arıyorum arkadaşlar. Merdiven koymam gereken bir yer, bir oda var. Nerede bu oda ya? Oo yanam oy. Biraz bekleteceğim sizi ama bulacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada mıydı acaba? La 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 la. Şuradan bir girelim abi. Ben buraya geldim. Burası da değil ki. Allah Allah. Çıldıracağım gene ya. Aha. Aha buldum. Oh arkadaşlar buldum. Şimdi benim burayı işaretlemem gerekiyor. Burası ne diye geçiyor? Hemen bir bakalım. Burayı benim işaretlemem gerekiyor. Aa. Aa bir de bak şey bulduk. Ne bu, yedi mi? yedi bulduk, sıfır bulduk. Tamam güzel. Güzel güzel arkadaşlar. Şimdi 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 sevgili konuşan kediler ailem. Buraya bir adet merdiven gerekiyor. Ondan sonra buradan buraya çıkacağız falan filan. Bayağı işimiz var. Benim hemen acil gidip merdiven bulmam lazım. Merdiven. Eh.
Nereye gideceğiz merdiven bulmak için? Buradan değil herhalde. Aman burayı unutmayın bak. Unutmayın ha. Unutturmayın da. Unutmayın da. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz üst kata doğru. Kestirme yol var mı bilmiyorum ama ben şu geldiğim yerden gidiyorum abi. Nereden çıkıyorum? Hemen şuradan şuradan şuradan. Tamam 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 sakin olun. Şimdi arkadaşlar benim merdiven bulmam lazım. Lan sen hala burada mısın be? Şimdi Rock gelecek. Pis dondurmacı gelecek. Ay pervaneye kuyruğumu sıkıştırıyordum az kalsın. Evet sevgili konuşan kediler ailem, buradan gidiyoruz. Ve çok sessiz olmalıyız burada arkadaşlar. Çünkü Rock amca burada. Tamir mi yapıyor acaba? Ay. Ay burada. Şimdi sessiz sessiz arkadaşlar buradan levye almam lazım benim. Levye. Evet burada bir levye olmalı. Anam kovalamaca başladı. Aha da levye. Tamamdır hadi bay bay. Ay, geliyor mu? Geliyor. Gel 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 gel. Ben de saklanırım. Ama saklanınca bu buluyor beni ya. Durun bir fake atacağım arkadaşlar. Gelsin hele. Eyvah burada da bu var. Bunlara ben bir fake atayım da. Anam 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 anam. Heh, kaçtın mı? Geliyor. Abi git abi. Heh. Gitti mi? Gitti galiba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu levye ile tahta sökeceğiz. Bu konuda profesyonelim zaten. Hello Neighbor sağ olsun. Şu bir. Hadi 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 robot gelmeden hadi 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 hadi. Eyvah sökemedim mi ya? Acele etmeyeceksin, acele etmeyeceksin. Sakin. Evet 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 hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi kapımızı açacağız ve burada merdiven var, onu alacağız. Bir de şuraya bakalım bir şey var mı? Boş. Tamam şu patimizdekini atalım. Patimize bunu alalım. Okey şimdi aşağıya ineceğiz tekrardan. Macera devam ediyor arkadaşlar. Bakalım sevimsiz Rock amca hala aşağıda tamir mi yapıyor? Tamir yapıyorsa gene iyi. Aa komple yok. Güzel güzel çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Evet hadi ben kaçar. Bye bye. Hop. Heh, evet. Huh, en zor görevlerden birini yaptık arkadaşlar. Merdiveni aldık. Şimdi merdiveni o yere koyacağız. Oradan e, bir yer var, onu parçalayacağız. O yüzden bir de şey lazım. Yangın söndürme tüpü lazım. Abi oynadığım en zor oyunlardan biri bu olabilir. Net yani ya. Şimdi ben merdiveni koyacağım yeri bulacağım tekrardan. <laughs> Yok bu sefer inşallah hemen bulurum ya. Oy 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 oy. Elektrikçi. Şuradan girelim sevgili konuşan kediler ailem.
Burada mıydı? Bu, burasıydı değil mi? Bir dakika, bu taraflarda bir yerdeydi. Evet hatırlıyorum, bu taraflarda. Bu taraflarda. Şurada mıydı yoksa ya? Bir dakika. Eyvah, gene mi kaybettik ya? Hayır ya. Neredeydi ya? Buralarda bir yerdeydi. Gel abi gel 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 gel. Sen çok istedin patlamak. Hadi bir patla bakayım, bir görelim. Bir nasıl patlıyorsun bir görelim ha. Hadi bye bye. Oğlum nasıl kalktın hemen? Oha. Şurayı kapat abi. Kapat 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 kapat. Evet. Heh, vallahi yoruldum. Yeter daha. Aha. Bunu hatırlıyorum. Buralarda bir yerde. Aha da bulduk. Evet şimdi arkadaşlar buradan çıkacağız. Şuraya bir tane köprü yapacağız. Üçüncü köprü. <laughs> Heh. Şimdi arkadaşlar burayı kıracağız ama bunun için bize yangın söndürme tüpü gerekiyor. Hemen onu getirelim abi. Şuradan gidelim. Bakın burada bir yedi var. Bir sıfır bulduk. Bir de altı mı ne var galiba. Bakayım şurada bir şey var mı? Ha altı var, sıfır var. üç tane rakam bulduk arkadaşlar. Bayağı rakam bulduk. Bir tane rakam kaldı. Onu da bulacağız inşallah. Şimdi ben önce şu yangın söndürme tüpünü alayım da. Neredeydi bizim depo? Heh, deponun yeri burada abi. Anam deponun yerinde kim var bakın. Davetsiz bir misafir. Gel abi gel. Gel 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 gel. Dümdüz gel. Heh, hiç sapma abim. Of. Ulan patlıyorsun, niye ölmüyorsun? Hayır. Eyvah. Rock gelecek. Rock gelecek. Bırak beni lan. Hayır. Heh. Oh be. Arkadaşlar bu patlıyor, hemen geri diriliyor. Ben anlamadım bu işten. Bu nasıl bir patlama ya? Bomba mı koyuyoruz yerine, şeker mi koyuyoruz belli değil arkadaş. Evet şimdi sakin olmalıyım arkadaşlar. Bir plan yapıp o robotların ellerinden yangın söndürme tüpünü almalıyım. Bak geliyor bak. Şimdi buna bir gel gel yapıp şuradan hemen sıvışmalıyım. Gel bili bili. E yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Heh. Aldı aldı, yemi yuttu salak. Hadi bye bye. Vallahi güzel fake attık ha. Şimdi arkadaşlar şuradan yangın söndürme tüpünü alıyoruz. Ve o yere gidiyoruz. Ulan gene mi kaybettik yoksa la? He? <laughs> Yok yok, buradan dümdüz geldik. Devam abi, devam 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 devam.
Şuradan ne oluyor lan? Aa, patladı vallahi. Şuradan şöyle geldik. Heh. Vallahi da ezberledim ha. Aha da burası işte. Oy. Şimdi şuraya arkadaşlar patimizden vuracağız. Heh. Gelelim asıl meseleye. Nedir asıl mesele arkadaşlar? Hali. Hali hali. Nerede Hali? Hali. Tabii ki depoda arkadaşlar. Bizim depomuz var biliyorsunuz ki. Muhteşem bir depomuz var. Robotlar tarafından korunuyor. <laughs> Tabii bize karşı korunuyor arkadaşlar. Evet. Aha, ağlıyor biri orada durmuş. Halımızı aldık mı abi? İran halısıdır ha, çok değerlidir. Hadi satalım bunu. Değil tabii ki de arkadaşlar. O kırdığımız yeri kapatacağız bu halıyla. Ne satması? Gerçi mamalar falan da pahalandı. Ne yapsam, satsam mı acaba ya? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geldiğimiz yerden tekrardan gideceğiz. Ben kestirme mestirme bilmem abi. Ben geldiğim yerden giderim. Kestirmedir, carttır, curttur bana göre değil abi. Biz geldiğimiz yeri unutmayız kardeş. Evet. Aha. Roc amca tamir mi yapıyorsun lan? Eyvah, tamir yapıyor. Arkadaşlar bizi görmedi değil mi? Şuradan gidelim lan. Anam! Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Bizi gördü mü? Yok, görmedi. Güzel. Şimdi sevgili konuşan kedilerden bu kırdığımız yer var ya. Anam, bu nereden çıktı la? Bu manyak niye buraya kadar gelmiş? Git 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 git. Git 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 git. Heh, güzel. Her şey istediğim gibi ilerliyor arkadaşlar. O biraz gitsin, bekleyelim. Ben de size arkadaşlar diş maceramı anlatayım. Dişimi çektirdim arkadaşlar ufak bir operasyonla. Doktor inanılmaz iyiydi. Doktor hanım. Buradan kendisine teşekkürler, selamlar tekrardan. Hatta arkadaşlar bir anlaşma bile yaptık doktor hanımla. Şimdi arkadaşlar muayene olmaya gelen çocuklara benim videomu açıp izletecek. Ya sponsor bile bağladım arkadaşlar. Neyse. Fazla uzatmayalım, şuradan gidelim biz. Amanin. Neredeydi bizim bu kırdığımız yer? Eyvah, hayır hayır abi, hayır ya. Halım düştü, o değil de. Nerede halı? Halı nerede lan? Eyvah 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 eyvah. Rock geliyor, rock geliyor. Lan dondurma ismi gibi rock mu olur? Gelme. Gulyabani gibi geliyor valla. Arkadaşlar halımızı unutmayacağız. Halımız orada. Halımı asla bırakmam. Halım benim. Şuradaydı halım. Heh. Halımızı aldık mı abi? Hop. Anam anam anam, bu manyak gene burada. Şimdi arkadaşlar halımızı aldığımıza göre ben nereye gidiyorum ya? Heh, şuradan gidelim. Ey.
Ee, niye olmuyor? Burayla halıyı örtmem gerekiyor. Hmm, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çalıştır kafayı Gaffur. Biz o şekeri boşuna mı aldık arkadaşlar? Şekerin yapışma özelliği var. Tabii ya. Evet. Burası nereye gidiyor bu arada? Ha, burası buraya gidiyormuş. Burayla işimiz yok abi. Arkadaşlar o şekerin ne işe yaradığını galiba buldum. Eğer doğru tahmin ediyorsam doğrudur. Eğer yanlış <laughs> yanlış tahmin ediyorsam yanlıştır. <laughs> Hadi gelin benimle. Gene Roc amcanın mekanına gideceğiz bu arada. İsteme istemeye gideceğiz. Tamir mi ediyor? Güzel. Tamir ediyorsa sıkıntı yok abi. Şuradan şöyle pati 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 pati. Ananam kalktı ayağa. Ayağa kalktı. Çabuk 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 çabuk. Gel abi gel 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 lan hadi hadi hadi. Bakalım bir. Ha, kimseler yok. Oho, ne oldu lan? Ha? <laughs> Evet arkadaşlar kurtulduk. Şimdi tekrardan şeker alacağız. Tekrar geleceğiz. Abo. Ölme eşem ölme. Şimdi depo Şimdi depoya gideceğiz arkadaşlar. Bizim meşhur ünlü depomuz var ya, oraya gideceğiz. Hemen depoma giriş yapıyorum arkadaşlar. Şeker zaten burada. Aha da işte. Hadi gel buraya gel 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 Gaffur abine. Şekerimizi aldık arkadaşlar. Geldiğim yerden mi gitsem acaba? Ya da kestirme bir yer mi bulsam? Arkadaşlar hiç uğraşmayayım. Ben geldiğim yerden gideyim ya. Şimdi bana kızacaksınız. Abi o kadar kestirme yol var. O kadar vent var. Bilmem kanalizasyon kapağı var. Yol var. Cart var. Çurt var. Ama arkadaşlar ben geldiğim yerden gideyim ya. O ne lan? Rock buradaymış. <laughs> Bir de emekliyor kedi gibi. Allah cezanı vermesin Rock senin. Ulan var ya kedi yüreğim öyle bir attı ki. Size anlatamam. Rock'un ne işi var burada? Manyak. Bizi takip etmiş psikopat. Of kedi yüreğim çıkıyordu az kalsın. Tübe estağfur tübe. Aa bir dakika Rock. Rock gel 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 Rock gel. Gel lan gel. Gel abi gel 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 gel. Hop bye bye. <laughs> Kandırdım. Kandıramadım. Kandıramadım bir dakika. Tam kandırıyordum ya. Burası nereye gidiyor? Aha burası tamam tamam benim mekan benim mekan. Gaffur acele et Gaffur. Oo Rock da burada. Süper abi süper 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 süper. Evet sevgili konuşan kediler ailem. Şimdi tekrardan o halının olduğu yere gidiyorum. Halıyı yapıştıracağım. Patimde uhu yerine şeker var. <laughs> Evet şekerin yapıştırıcı bir özelliği var arkadaşlar. Ne alakaysa bilmiyorum ama. Hadi gidelim, kurcalamayalım fazla arkadaşlar. Heh, psikopat da yok. Güzel. Güzel abi. Ay abi uyanma sakın abi. Bismillah. Heh. Ben şekeri halledeyim hemen.
Başka yer kaldı mı? Ulan şu uyanırsa var ya her şey biter ha. Güzel. Şimdi... Ee, hadi. Hadi abi. Hadi. Oluyor. Wow! O zaman gelsin mi bir hu hu? Evet sevgili konuşan kediler ailem. <sighs> Vay be. Bayağı bir yol kat ettik arkadaşlar. Şimdi ne edecek? Şimdi en zor arkadaşlar, arkanıza yaslanın. Derin bir <sighs> nefes alın ve en zor yere geldik. Pasaport. Pasaport yani şifre arkadaşlar. Pasaport, evet. Passport. <laughs> Şifre kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi en büyük, en zor kısma geldik. Şifre abi. Ne vardı bizim patimizde? sıfır vardı. altı vardı galiba. Bir de yedi vardı arkadaşlar. Ama bir tane daha rakam lazım bize. sıfır, altı, yedi. Unutmayın. Abi sen de ne yapıyorsun ya? Ya işte yaşlandın ha. Bırak garibi robotluk falan abi. Cık, olmuyor be abi. Yakışmıyor. Roc amca geldi mi? Gelmiş. Hoş gelmiş. Kolay gelsin abi. Abi ben şuradan hemen kaçacağım abi. Hop. Güzel. Kötü dondurmacıyı tamir yaparken benim yemek yememe benzetiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de yemek yerken kendimden geçiyorum. Etrafımdaki hiçbir şey görmüyorum. O da aynı şekilde tamir yaparken etrafındaki hiçbir şeyi görmüyor. Beni bile. Kediler sıvıdır. Hu hu. Ne diyorum ben ya? Gene boş yapıyorum. Saçmalıyorum arkadaşlar. Hadi pasaport bulalım. Pasaport. Hadi gelin benimle. O şifreyi bulacağız. Tekrar edelim. sıfır vardı, altı vardı, yedi vardı. Bir tane daha lazım. Bir adet. One adet. One. Anam anam nereden çıktın dayı sen ya? Tövbe estağfurullah tövbe, gel lan gel buraya gel. Gel. Gel ulan. Bak hemen bak hemen dirilecek. Bak çok saçma abi ya. Bak hemen diriliyor. Abi oyunun bana garezi mi var? Aha dirilmedi la. Puh. Heh, oh be. Hıncımı aldım ya. Evet şimdi arkadaşlar yedi burada. Güzel tamam yedi okey. yedi. Gaffur yemeğini yedi. Hey, çok kötü bir espri. yedi burada. Burada ne var? altı var. Evet yedi altı. Bir de şuraya bakalım. Anam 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 anam. Kim varmış burada? Gel abi gel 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 gel. Hop patladın mı lan? Geri, geri ayıldın mı hemen? İlla kovalamaç. İlla kovalamaç. He. Evet şimdi arkadaşlar maketin olduğu yere gidelim bir de. Buraya da bakalım. Hmm, burada bir oda daha var. Bu, aha işte arkadaşlar. Şifreli oda burası. Vallahi yüzdük yüzdük. Kuyruğuma geldik. Ne kuyruğu? Kedi kuyruğu. Buraya bakalım. Burada yok. Nerede olabilir? Burada olabilir mi? Şifre, şifre, şifre. Acaba nereye gizlediler ya? Tamam üçünü bulduk. Okey. Daha bunun bir de kombinasyonu var arkadaşlar. <laughs> Yani deneyeceğiz tek tek. Abo inşallah bir sürü hakkımız vardır. Bir de her yandığınızda şifre değişiyor arkadaşlar. Her oyuna girdiğinizde F beş yapıyor. Kendini update yapıyor. Kendini yeniliyor yani. Bu da böyle bir bilgi. Anam seni ben şuraya bir kapatayım da. Heh.
Kal tek başına, öl geber orada. Buraya bakalım arkadaşlar. Hadi abi bir şifre ya. Lan tavanda olabilir mi ki? <laughs> Arkadaşlar her yerde olabilir. Keşke şifre her yeni başladığımızda yenilenmese de yoruma siz yazsanız. Ama e, sabit bir şifre yok arkadaşlar. Sürekli yenileniyor. Hello Neighbor'da da öyleydi. Hatırlayın. Karganın bir gizli odası vardı. Sürekli şifre yenileniyordu orada. Dırırım dırım. Hello Neighbor'a özenmişler. Heh. Acaba bunun arkasında falan mı? Yo, burada da yok. Senin arkanda olabilir mi dayı? Dayı, dayı bomboş arkam be. Nerede olabilir ya? Bir rakam daha kaldı ya. Allah Allah. Aha bak halımız burada arkadaşlar. Aha senin arkanda olabilir mi dayı? Aha vallahi da arkamda. yedi. sıfır altı yedi yedi. Gaffur kafayı yedi. Evet arkadaşlar şimdi gidelim şu odamıza. Final odamıza. Final. Dın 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 dın. Anam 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 anam. Yürü git lan buradan. Bas git lan. Gitti mi robot? Ulan oraya gitme. Oraya değil. Oraya girme. <laughs> Ya şifreye gireceğim, odaya girdi. Abi ne yaptın ya? Oy abim oy. Bura nereye çıkıyor bu arada ya? Ben bir çıkıp geleyim o gidene kadar arkadaşlar. Ee, ne var burada? Aa bizim mekan. Good good güzel iyi. Evet şimdi şifreli kapıyı bulalım. Aha robot çıktı. Robot çıktı. Neydi arkadaşlar? sıfır, altı, yedi, yedi. Şimdi kombinasyon yapacağız abi. Hmm, ilk neyle başlayalım? sıfır, altı, yedi, yedi. yedi yapalım. altı yapalım. sıfır yapalım. yedi yapalım. Haydi bismillah. Ah olmadı. Alarm çalıştı. yedi, altı, sıfır, yedi. Bunu unutmayın bak. yedi, yetmiş altı, sıfır, yedi okey. sıfır, yedi, yetmiş altı deneyelim. sıfır, yedi, yetmiş altı. Haydi bismillah. Ah olmadı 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 olmadı. sıfır, yedi, yetmiş altı. yetmiş altı, sıfır, yedi. Şimdi şunu deneyelim. Eyvah robot mu geliyor? Eyvah. E, alarm çalışınca tabii gelecekler arkadaşlar. Gel lan gel. Gel. Şimdi nerede kaldıydık? altı yedi yedi sıfır deneyelim abi. Hadi bismillah. Oh my god. Yes. Wow. Hey, hello. Hu hu. Delirdik. Evet arkadaşlar burada bir adet silahımız var. Bunu alacık ve gidecek. Nereye? Yukarı. Bir dakika şuradan gidelim direkt. Bu sefer kestirmeden gideceğim. İlk defa arkadaşlar kestirmeden gideceğim. <laughs> Hadi bakalım başımıza bir şey gelmesin. İlk defa kestirme yolu kullanacağım. Ee, kullanamıyorum. Heh. Nereden gidecektim ben? Eyvah. Seni vururum ha bak.
Gel lan gel. Heh, sen bir patla. Evet arkadaşlar, ilk defa kestirmeden gidiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Bakın şimdi ne yapacağız arkadaşlar. Eyvah, burada da bu var. Buradan değil de şuradan mı gitsek? Heh, o da oradayken. Hemen şuradan şöyle. Tamam, burası daha iyi ya. Evet, şimdi arkadaşlar dışın dışın zamanı. Tam kafadan vuracağım bunu. Dayı bir zararın yoktu, uyuyordun ama kusura bakma, bunu yapmak zorundayım. Hadi baba gel. Gel gel gel. Gelsene lan. Elveda. Kötü son. Acı var mı acı? Acıdı mı? He? <laughs> Oh canıma değsin oh. Şimdi arkadaşlar bunu atalım. Bir işimize yaramayacak. Ve işte kontrol odası. Her şeyi bitireceğimiz, buradan kurtulacağımız ve arkadaşlarımızı kurtaracağımız oda. Ve o malum buton. Çıps. Zıp. Hadi bakayım hadi. Yırttınız yine benim sayemde bak şişmanlamaktan. Dondurma yiye yiye şiştiniz ulan. Şuna bak kaç kilo oldunuz.
Yaşasın.
Hey, what's going on?
Hmm, hey, nereye bakayım siz he? Gelin buraya çabuk. Sizi gidi gidiler. Kaçamazsınız. Hayır, gelin buraya. Ah be. Hmm, lanet olsun Gaffur yüzünden hepsi. Nerede o Gaffur, onu bir bulayım var ya, dondurma yemekten onu var ya. Şişirip şişirip patlatacağım. Dondurmayı basacağım göbüşüne, basacağım göbüşüne. Gaffur!
<laughs> Evet sevgili konuşan kediler ailem, bir maceramızın daha sonuna geldik. Kötü dondurmacı Roc amcanın elinden kurtulduk. Ve tabi arkadaşlarımı da kurtardım arkadaşlar. Bu macerada benimle birlikte olduğunuz için sizlere minnettarım. Sonsuz teşekkür ederim. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bir dahaki maceralarda görüşmek üzere. Bye bye.